Merhabalar. Bugün sizinle aç robot yapacağız. Yani Hungry Robot. Mini servomuzu aparatı ile birlikte yerine yerleştiriyoruz. Servoların içerisinden çıkan iki adet vida ile birlikte iyice sıkıyoruz. Daha sonrasında üst kapağımızı yerleştiriyoruz. Vida ve somun vasıtasıyla üst kapağı yerine yerleştiriyoruz. Ancak çok fazla sıkmamaya dikkat ediyoruz ki kolaylıkla açılıp kapanabilsin. Servoların yanında gelen aparatı yerine takıp kepçemizi sağlı sollu olmak üzere vida vasıtasıyla yerine yerleştiriyoruz. Bu projeyi isterseniz bir kumbara olarak, isterseniz de daha büyük oranlarda çıktı alarak bir çöp kovası şeklinde de kullanabilirsiniz. Bu projede bana yardımcı olan Emre'ye de çok teşekkür ediyorum. Kepçemizin diğer ayağını da iki adet vida vasıtasıyla servoya tutturuyoruz. Böylelikle kepçenin de montajını tamamlamış oluyoruz. Şimdi üst kapak ile kepçenin bağlantısını yapıyoruz. Önce vida vasıtasıyla üst kapağı takıyoruz. Daha sonra da kepçe bağlantısını tamamlıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey düzgün bir şekilde açılıp kapanmasını sağlamak. Bunun için araya vida parçalar da atabilirsiniz. Şimdi kızılötesi sensörümüzü takalım. Aslında ben öncesinde ultrasonik mesafe sensörü için tasarlamıştım bunu. Ama ondan tam da verim alamadım. Bu yüzden küçük bir delik açarak kızılötesi sensör montajını yaptım. Kızılötesi sensörümüzü taktık. Üst haznemizi yerine yerleştirdik. Ve kızılötesi sensörü oynamaması için sıcak silikon vasıtasıyla tutturuyoruz. Şimdi bozuk olan ultrasonik mesafe sensöründen gözleri ayırıp Aç robotumuzun gözlerini tamamlıyoruz. Yardımcım Emre parçaları alıp verme konusunda bana yardımcı oldu. Böylelikle parçaları yakından tanımış oldum. Şimdi öncelikle servodan gelen G N D'yi ve kızılötesinden gelen G N D'yi birleştiriyoruz. Çünkü Arduino Nano'muzda tek G N D var. Yine aynı şekilde Arduino'dan gelen beş voltu ve kızılötesinden gelen beş volt kablolarını birleştirip onları da tek kablo haline getiriyoruz. Yine Arduino Nano'muzda beş volt çıkışı tek çünkü. Şimdi bağlantılarımızı yapalım. Servomuzu beş nolu dijital pine, kızılötemizi dört nolu dijital pine ve V V C'yi beş volta, G N D'yi G N D'ye takıp robotumuzun alt kısmına sıcak silikon vasıtasıyla tutturuyoruz ve alt kapağımızı kapatıp yapıştırıyoruz. Robotumuzun kodlarını sizinle aşağıda paylaşacağım. Gelin şimdi kodlama kısmına geçelim. Öncelikle mBlock programımızı açıyoruz. Daha sonra bloklardan Arduino programı, sürekli tekrarlayı alıyoruz. Ve burada sayısal pin okuyacağız. Servomuzun açısını değiştireceğiz. Evet. Kontrolden saniyemizi alalım. Ve bir şart olan eğer ise'yi alalım. Şimdi öncelikle biz servomuzu beş nolu pine bağladık. Ve ben başlangıçta servomun aşağıda yani yüz kırk derecede başlamasını istiyorum. Daha sonrasında bir şartım olacak. Eğer kızılötesi dijital pini dört numaraydı. Tabi bunun için eşittir alacağız. Eğer dört numaralı pin bir ise, yani aktif ise ne olacak? Hemen kepçenin kalkmasını istemiyorum. Bir saniye beklesin. Tekrar buradan servomuzu alalım. Bu bize lazım olacak. beş numaralı servoyu yani kepçeyi kırk beş dereceye getirsin. Yani yukarı kaldırsın. Sonra iki saniye beklesin. Siz bu saniyeleri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sonra tekrardan servonun açısını yüz kırk yapsın. Yani aşağıya indirsin. Ancak burada bir terslik var. Kodları bu şekilde yüklediğimde benim çalışmasını istediğimin tam tersi şeklinde çalıştı. O zaman ben de bu sıfır biri sıfır yaparak problemi çözmüş oldum. Şimdi kartlardan Arduino Nano'yu seçiyorum. Arduino Nano'mu bilgisayara bağlayayım. Bağlandan seri porttan dört numaralı portu seçtik ve kodlarımızı Arduino'muza yükledik. Yükleme tamamlandı. Gelin şimdi nasıl çalıştığını görelim.